Kolay gelsin.
He.
Ne yapıyorsun amca, nasılsın?
Tufanbeyli'nin en eski ayakkabıcılarından Bekir amca.
Benim kulağım duymuyor iyice.
Ha, kaç yıldır ayakkabıcılık yapıyorsun?
42 seneden beri.
42 seneden beri. Şöyle seni bir tanıyak. Adın ne? Soyadın ne?
Adım Bekir Karadoğan.
Hı. Ayakkabıları ne yapıyorsun? Nereden getiriyorsun?
Gir içeri gir. Konya'dan getiriyorum.
Evet.
Adana'dan getiriyorum.
Hı hı.
Gir bak içeri şöyle.
Kayseri'den geliyor sporlar.
Şimdi sen 42 yıl önce dedin ya, şöyle geçek dükkanın için soban da var, çayını da demlemişsin herhalde.
Evet.
Sen mi demledin?
Ha, kuşburnu var, vereyim mi?
<laughs> Ver ver ha.
Gel amca gel otur şöyle.
Kuşburnu var, vereyim mi Mustafa?
Namaza mı gidiyordun? Yakaladık ama kapıda.
Yok yok.
Namazı burada kadar, burada kadar.
Gel otur şöyle de konuşalım.
Evet, şöyle bir çekek seni, videoya çekek, kameraya çekek.
Gel Mustafa. Ha, otur şöyle hocam mı?
Sen de anı çoktur. Otur otur, ben ayakta duracağım.
Sen otur hocam mı?
Ben video çekeceğim.
Sen otur. Ha.
Hı. Yaş kaç oldu amca?
84.
84 yaşındasın. Hala dükkanda mı çalışıyorsun ya?
Hala dükkanda çalışıyorum.
Dük maşallah iyi
Bir zaman Fransa'da çalıştım. 6 sene Fransa'da çalıştım.
He. Şimdi daha önce bu ayakkabıcılığı 42 sene önce dedin ya.
Evet.
Nasıl yapıyordunuz? Köşü böyle kendine el yapımı mıydı ayakkabılar?
Üreticiden alıyordum.
Ha, direkt ne yapıyordun? Adana'ya mı gidiyordun?
Adana'ya gidiyordum. Kayseri'ye, Konya'ya gidiyordum.
Hı, orada ne yapıyordun? Sipariş mi veriyordun şu numara?
Sipariş veriyordum, alıp geliyordum.
Tabii bir kişi, bir iki tane adam yapıyordu değil mi?
Efendim?
Önceden demen lazım değil mi? Şu kadar bana ayakkabı mı yap diyordun.
Evet, evvelce şu kadar ayakkabı gönder bana diyordum.
Hı.
Gönderiyorlardı.
İyi maşallah. Şimdi kolay ama her şey vardı.
Her şey var.
Ayakkabı. Nasıl piyasa nasıl? Öldü mü? Canlı mı?
Fiyatları terk yemek üzereyim.
İndirim devran sattık yazılı bak hocam.
Ucuz veriyorum.
Ha devren satlık mı? Ha devren 42 yıldır şey yapmış, kapatıyorum bırakıyorum da.
Onu da yazıyı da okut bak.
Ha?
Evet.
Sezon sonu indirim yaptı hacım.
Ha ayakkabılar ne yapıyorsun o zaman, sen kapatıyorsan öyle ha devren diyor.
İndirim var, indirim var.
Ucuz ucuz veriyorum. Aldığım fiyatlara veriyorum.
Ha kapattığın için ayakkabıları aldığın fiyata veriyorsun yani.
Aldığım fiyata veriyorum.
Maliyetine hocam, maliyet.
Maliyetine. Emekli ne oldun mu? Olmuşsundur herhalde.
Oldum, emekli oldum.
Yok emek.
Yurt dışından mı oldun, buradan mı oldun?
İkisinden de oldum.
İyi, çift emeklisin.
Buradan da oldum, Fransa'dan da oldum.
Sırf o zaman sen buraya ne için geliyorsun? Uğraş olsun, vakit geçsin diye, evde durmayayım diye mi?
Hobi, hobi.
Evet.
Eski avcılardan hacım aynı zamanda.
Yok. Kaç çocuk var?
Hocam eski avcılardan hocam.
Bir oğlum var. O da termikte çalışıyor.
Hı.
O baş edemedi. Gelin gelip yapıyor. Ben yapıyorum.
İyi maşallah.
Uğraşıyor yani.
Eski avcılardan diyor.
Eski avcılardan hacım he.
Avcıyım evet.
Ha. Ne avlıyordun? Keklik, tavşan,
Keklik, tavşan, bıldırcın.
Uçana kaçana hepsine sıkıyordu hocam.
bıldırcın, hobi. Şimdi gidemiyorsun tabii değil mi?
Tabii gidemiyorum.
Yaştan dolayı.
Dizimi ağrıyor, gidemiyorum.
Ama canın istiyor mu istemiyor mu?
İşte sen ne anlat gidemedikten sonra.
Değil mi?
Öyle olsam diyorsun mu hiç? İşte eskisi gibi olsam gitsem, dağlarda gezsem, ava gitsem diyorsun mu hiç?
Rüyamda gidiyorum bazen.
Daha rüyanda gidiyorsun ha. İyi maşallah amca maşallah. Sağ olasın, teşekkürler.
Kendim sağ ol. Teşekkür.
100 lira işte, 100 liraya veriyor bak.
100 lira veriyorum, 100 liraya.
Şu bot mot 100 lira mı mesela?
Aha, aha 100 lira bak.
120 liraya.
Şu bot 100 lira.
Ha 100 lira abi bak.
100 lira, 120 lira arada veriyor.
Kale gibi bot bak.
100 lira, 120 lira.
Bak şunlar aha 100 lira bak. Bak abi.
Şimdi bulaman ki böyle kapatıyorsun diye öyle diyorsun herhalde.
Ha geliş niyetine geliş.
Aldığımın için tabii canım.
He,
Vatan geminin malları abi bak. Bak.
aldığın fiyata veriyorsun ya.
Deri, hakiki deri bak.
Şu bot 100 lira mı amca şimdi?
Ha 100 lira abi 100 lira.
Bu kaç lira amca?
100 lira işte 100 lira.
100 lira.
Bu kaç numara? 43.
43. Hakiki deri bak abi. Bak.
Ha.
Ha hakiki deri 100 lira.
Şu da siyahı değil mi? Deri güzel duruyor vallahi.
Ha o da siyah kısmı.
Hı. Şuna baksana. He.
Ha, eski bir model o biraz.
He, biraz farklı.
Ha.
Şu farklı.
Aha şunlara bak 100 lira.
Bakayım abi.
Kepçe tekeriyim abi bak.
Vallahi uygun duruyor yani. Gerçi kapatmasa öyle yapmaz da.
Ha. Bırakacağım diyor adam, yaşlandı vardı.
84 yaşında maşallah iyi yapmış. Baksana şu ayakkabı.
Ha, 100 lira onlar işte abi, geliş fiyatına fabrikadan aldığı fiyata veriyor.
Vallahi iyiymiş. Pek kimsenin haberi yok o zaman kapatacağından senin.
Bak.
Veya sattın.
Mustafa.
He, bilmiyorlar yani.
Bak Mustafa şuna bak.
Ben atacağım bunu internete. Herkes görür.
Ha bak 100 lira bak.
O.
İçine bak. Bak 100 lira abi. Aha bak.
He, vallahi güzelmiş.
Ha 100 liraya bak.
Ben bunu attıktan sonra bayağı...
İnternetim yok ki ben de internet atayım.
Ya sen ne bileceksin ki he mi?
He.
<laughs>
Sen oğlan atması lazım aslında ya. Çocuk ayakkabılarını hepsi aynı mı? Sporlar da mı aynı?
Aynı sporlardan.
Ucuz olanı var, pahalı olanı var. Yüzde yani en fazlası 100. 50, 60'a, 70'e ucuz yolunu veriyor işte.
He. Aldı neyse ona göre bakıyor, kendini çevirecek şekilde.
He.
İyi maşallah. Küçük çocuk ayakkabıları da varmış. Tabii her numaradan kalmamıştır sende değil mi?
Yok çeşit çeşit işte şunlar.
Yo yo, numaranın her serisi kalmamış olabilir tabii.
Yok he, her serisinden bulamam aradığını. Aha şunlar 50 lira.
He, çünkü azalmış kapat.
Mustafa bunlar 50 lira bak.
50 lira mı biliyor mu amca?
He 50 lira 50 lira he.
50 lira mı?
Bak bunlar 50 lira.
He.
Kapattığı için veriyor yani.
Bakayım o.
Şunlara bak. Bak.
Bakayım bak.
Ha.
Bunlar da mı 50 lira?
He 50.
Çocuk ayakkabı.
40'a da veriyor yani. 40'a da veriyor.
Sen yardım mı ediyorsun Osman abi?
Ha burada yardım ediyor işte.
He, vallahi güzelmiş.
Birazdan geliyor yardım ediyor arkadaş.
Aha bak.
İyi iyi.
Görüyor musun?
Kapatıyormuş abi. Satıyor 100 liraya, 120 liraya ayakkabı satıyor kunduralara.
He hacım. He ayakkabı.
Şunlar 50 lira diyor çocuk ayakkabı.
50 lira abi 50 lira şunlara bak ya.
Ya Osman da reklam yapıyor işte.
Fabrika fiyatına bak. Ha bak. Nebilerde 200 bunlar.
Ana baba.
Daha fazladır ya.
Ayakkabı, arada ayakkabısı da var mıymış Ramazan?
Daha fazla. Her şey var abi ya. Satıyorum.
Hani göster bakalım Ramazan arada ayakkabısı.
Avrupa
Bayan
Osman şunu
ayakkabısı.
ayakkabılar.
babadan al da gelsin be.
Ya işte bulun da numarası olmayabilir ya.
Aldım ben aldım.
Ha.
Böyle.